Yeni bir videodan hepinize selamlar. Arkadaşlar ne habersiniz? Nasılsınız? Uzun zamandır yeni video atamıyorum. Neden? Çünkü telefonum bozuldu. Evet, maalesef telefonum bozuldu. Güncelleme sırasında hata verebiliyormuş sistemsel olarak. Ay çok kötü hatırladım, yine modum düştü. İçindeki editlediğim, editlemediğim, çektiğim bütün videolar, ondan sonra fotoğraflar, her şey ama her şey silindi. Ve birkaç haftadır modum çok düşüktü. Telefon aldım, sipariş ettim, onun gelmesini bekledim. Telefon geldikten sonra video çekmeye üşendim. Yani üşenmedim de modum düştü açıkçası. Ama dedim ki Rahime kendine gel, ne yapıyorsun? Daha yenisin sen, küçük kanalsın. Bu ne ego, bu ne dedim kendini bilmezlik. Kalk video çekmeye başla dedim. Ve bugün hali hazırda yapacağım olan kefir mayalama işlemini videoya almaya karar verdim. Şimdi kefir nasıl mayalanır? Kefiri mayaladıktan ne kadar süre sonra kullanmalıyız? İşte kefirin hangi yaştan sonra kullanmalıyız? Bunlarla ilgili size birkaç bilgi vereceğim. Kefirin mayalama işlemini yaparken bu bilgileri size aktaracağım. Çok sıkmak istemiyorum. Çok böyle uzun uzadıya anlatmak istemiyorum. Sıkılmayın. Sıkılmadan videonun tamamını izleyin. Gereksiz detaylarla sizi bunaltmayayım. Hadi bakalım kefir mayamızı çıkaralım. Malzemelerimizi hazırlayalım. Kefir mayalamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz hazır. Kefirimizi yıkadım, hazırladım. Şimdi hep beraber mayalayalım. Mayalamadan önce söylemem gereken önemli bir püf nokta var. Kefirinizin mayasına metal ve klorlu su değmeyecek. Yani metal bir süzgeç ya da normal bir kaşıkla karıştırmamanız lazım. Şöyle gördüğünüz gibi kefir mayamızı plastik bir süzgeçle süzüyoruz. Tane tane kefir mayamız. Bu mayanın az olması çok olması önemli değil. Yani komşunuzda şu kadarcık bir maya bile alsanız bu mayalandıkça çoğalacak. Plastik bir süzgeç, kaşık da tahta olmalı. Şöyle bir cam kavanozumuz var ve dost süt. Dostumuz bile artık pahalandı. Normalde günlük sütle yapılıyor ama evde bugün günlük süt yok ve genelde de ben Çınar'a artık böyle normal süt aldığımda normal sütle mayalayabiliyorum. Bununla da tutuyor. Ama siz günlük süt alırsanız ya da köy sütü bulursanız kaynatıp köy sütünü kullanabilirsiniz. Günlük sütü de oda ısısında kullanabilirsiniz. Şimdi şişeme sütüm sabahtandır dışarıda olduğu için tekrar ısıtmaya gerek yok. Şöyle sütümü döküyorum.
Şöyle ne kadar? 2 bardağı falan tekabül ediyor yaklaşık. Sütümü döktüm. Şimdi mayamı içine dökeceğim. Şöyle. Şimdi mayamızı içine dökelim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tane tane. Tam bir şifa deposu. 2 yaştan küçük çocukların kullanmaması lazım. Tam bir probiyotik kaynağı. Kabızlıkta çok iyi geliyor. Sindirim sistemine çok iyi geliyor. Bağışıklığı güçlendiriyor. Özellikle kreşe falan başlayacak, okula yeni başlayacak çocuğunuz varsa bağışıklığın güçlenmesi için mutlaka komşularınızdan ya da bu sosyal medya hesaplarında Kefir Kardeşliği diye sayfalar var. Oralardan bulunduğunuz yerde varsa temin edebilirsiniz. Ağzını kapattık. Şöyle göstereyim size de. Şimdi kefirimizi sarıp sarmalayıp 24 saat boyunca oda ısısında tutacağız. Süzeceğiz. 24 saat sonra da tüketebilirsiniz. Yani 24 saat mayalandıracağız. 24 saatin sonunda süzeceğiz. Süzdükten sonra da tüketmek için 24 saat bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, kefirimizi sarıp sarmalayalım. Şöyle sonra çekmeceye kapatalım. Şöyle kapalı bir çekmeceye koyuyoruz. Hop. Kefir mayalanmaya arkadaşlar. 24 saat sonra süzerken tekrar size göstereceğim. Evet, kefirimizi mayaladık, koyduk. 24 saat sonra süzerken tekrar sizinle görüşeceğiz. Göstereceğim. Mayamız umarım tutar. Tutmasa da bazen böyle koyu yoğurt kıvamında, bazen de böyle kesik kesik suyu altta, tortusu üstte falan olabiliyor. Bu kötü bir şey değil. Karıştırıp tüketebilirsiniz. Bazen acı gibi tutabiliyor. Bazen cadde üzerinde oturmanın dezavantajları. Bazen dediğim gibi kesik kesik tutabiliyor. Bazen de böyle koyu yoğurt kıvamında tutabiliyor. Bu mayanızın bozulduğu anlamına gelmiyor. Ya birazcık mayayı ayırın. Azar azar mayalamaya başlayın ki yeni mayalar doğabilsin içinden. Şimdilik bu kadar. 24 saat sonra görüşürüz. Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Kefirimizin 24 saati doldu. Şimdi açıyoruz bunu. Şöyle gördüğünüz gibi kesik yoğurt kıvamında olmuş. Gayet de güzel tutmuş gözüküyor. Bunun suyu altta, tortusu üstte de olabiliyor bazen mayalanmasıyla, ısıyla alakalı. Yine tabii ki de plastik bir süzgeç. Tahta bir kaşıkla şöyle karıştıralım iyice dibini.
Daha sonra süzebiliriz. Şöyle. Çok da güzel tutmuş. Şöyle karıştırarak özünün de aşağı geçmesini sağlayın arkadaşlar. Ana mayalarınıza hiçbir şey olmuyor bu şekilde. Korkmanıza gerek yok. Hatta birazcık üzerine ben şey yapacağım şimdi. Suyla mayayı yıkıyormuş gibi yapacağım. Özütü de iyice geçsin içine. Şöyle maya yaptığım kabın içine birazcık su koydum. Her zerresini kullanıyoruz. Şöyle üzerinden yıkıyormuş gibi yaparak özünün de alta geçmesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi mayalarımızın taneleri çoğalmış, büyümüş. Bunu isterseniz yıkayıp hemen arkasından tekrar mayalayabilirsiniz. İsterseniz hemen maya yapmayacaksanız yıkıyorsunuz, klorsuz suya koyup tekrar buzdolabına kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle mayamı kapattım. Bunu buzdolabında 24 saat bekleteceğim. Ondan sonra tüketebilirim. Devamlılık açısından ben yıkayıp tekrar maya yapacağım kefirimi. Yıkadım, süzdüm. Maya kabıma koydum. Yine üzerine aynı miktarda sütümü koyacağım. Oda sıcaklığında olması lazım sütün. Şöyle. Koyu seviyorsanız eğer kefiri çok fazla süt koymayın. Bu şekilde sarıp sarmalayıp bir gün sonra bunu süzeceğim. Diğerini içeceğim. Bu şekilde devir daim olacak ve kefiriniz hiç bitmeyecek. Mayanız da sürekli mayalandığı için diyeyim artık çoğalarak eşinize dostunuza dağıtacak kadar artıyor. Evet, kefir mayasını bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Önemli olan noktalar metal değmeyecek, klorlu su değmeyecek. 24 saat mayalanmasını bekliyorsunuz. Süzdükten sonra da 24 saat geçtikten sonra tüketebilirsiniz. Mayanızın artması için sürekli devir daim yapmaya özen gösterin. Her gün mayalamayacaksanız, yani süzdükten hemen sonra mayalamayacaksanız da cam bir şişenin içine süt ya da suyun içinde bekleterek o beklettiğiniz suyu ve sütü de 2 günde bir değiştirebilirsiniz. Eğer ki mayanız çok fazla arttı ve verecek kimseyi bulamıyorsanız küçük küçük poşetleyip derin dondurucuya atabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıda yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.